Paraleller dahil birilerinin talimatıyla bu işleri yapanlara boyun vermeyiz, biz boyun vermeyiz.
AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Süleyman Soylu Kütahya'dan vekil adayı olacak. Edinilen bilgilere göre Kütahya'da bazı sivil toplum örgütleri Süleyman Soylu'nun Kütahya'dan vekil adayı olması için teklif götürdükleri konuşuluyor.
Partiden, illa AK Parti'den olacak. Yetmez. Peki çalışanlar? Çalışanlar da on tane oy bulacaklar.
Bazı sivil toplum kuruluşları yöneticileri yirmi üç Şubat iki bin on beş tarihi itibariyle Ankara'ya Süleyman Soylu'nun yanına gittikleri ve Soylu'ya Kütahya'dan vekil adayı olun diye teklif götürdükleri Kütahya siyasetinde konuşuluyor.
Ya çalışanlar da on tane, onlar da kıvranıyorlar. En kötüsü ne biliyor musunuz? En kötüsü. Eğer bulmazlarsa onları kapının önüne mahkeme mahkeme süründürmeye çalıştılar. Aynısını kime yaptılar biliyor musunuz?
Ankara'ya giden sivil toplum kuruluşu yöneticileri Süleyman Soylu'ya Kütahya'nın geleceği ve yeni Kütahya'nın inşası için Kütahya'dan aday olmanızı istiyoruz dedikleri konuşuluyor.
Demirel'in hanımına bile yaptılar. Ne dediler? Yanından Tansu Çiller'e. Ona da aynısını yaptılar. C I A ajanı dediler. Döndüler Der Spiegel'e haber yazdırttırdılar.
Süleyman Soylu'nun da sivil toplum kuruluşu yöneticilerinin teklifine sıcak bakarak teklifi kabul ettiği fakat son kararı genel merkezlerinin karar vereceğini sivil toplum kuruluşları yöneticilerine söylediği Kütahya siyasetinde konuşuluyor.
Eroin kaçakçılığı yapıyor diye. Her türlü iftirayı attılar. Niçin biliyor musunuz? Ya bize tabi olursunuz, bu milleti bırakırsınız, yahut da sizi iftiralarımız,
Kütahya siyasetinin Süleyman Soylu'nun vekil adaylığına şimdiden alışmış gibi görünmeye başladığı gözlemleniyor.
iftiralar, iftiralar atanlar, o dedikoduları uyduranlar, o hakaretleri yapanlar, onların hiçbirisi bugün anılmıyor, lanetle hatırlanıyor. Ama Zorlu, ama Polatkan, ama Menderes bu milletin namazlarında, bu milletin dualarında fatihalarla yad ediliyor, fatihalarla. Bu toprakları millet adına milletle beraber birilerine teslim etmemek için mücadele eden Tayyip Erdoğan'ın yanında şu vücudumun bütün tarafı kan gölü olsa da sonuna kadar o adamdan ayrılmayacağım. Birileri bu ülkeden parsel istiyorlar. Birileri bu ülkeden pay istiyorlar. Birileri, birileri bu ülkeden parsel istiyorlar. Ne yapıyorlar biliyor musunuz? Ne yapıyorlar? Ne yapıyorlar biliyor musunuz? Sizce Cumhuriyet Halk Partisi'nin kaç tane ilçe teşkilatı var her ilde, her ilçede? Bir tane değil mi? Öyle olmamış ama yani. İki tane olmuş şimdi, iki tane.